Kasino Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. beş bin T L bir bakiye ile Evolution Lobby Inverse Rulette'deyiz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bakalım bugün neler yapacağız. beş K ile başlayacağız arkadaşlar. iki gündür bir win'de oynuyorum. Ee, bir win'de bugün, e, oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Saatimiz şu an tam tamına üç. Günlerden de pazartesi. Ben şu an nerede oynuyorum? Tekrar söylüyorum. Inverse Roulette'de oynuyorum. Evolution Lobby'deyim. Siz de aşağıdaki linke üye olup Inverse Roulette'e benim oynadığım şekilde oynarsanız kazanacağınıza çok çok inanıyorum arkadaşlar. Videoyu hemen yükleyeceğim. Kazansam da kaybetsem de. Başlayalım arkadaşlar. Bir win bet'te bakalım bugün neler yapacağız. Rulet sayı kuralı da yok arkadaşlar. Kafanıza göre oynayabilirsiniz. Kıtalar arası ünlü bir site arkadaşlar. Yeni keşfettim. Uğurlu geldiği için totemimi bozmak istemedim. otuz ikiden sonra arkadaşlar, e, oynayacağım bölge neresi olacak? on komşu. on komşudayım abi. Dostlar. Evet. Şöyle bir corner'ım var. dört yedi tarafında. Bakalım neler olacak sprintimiz. İkinci dazında da iki K var. Güzel bir oyun yaptım. Sigortasını da yerleştirdim. yirmi üç gelirse de şahane olur. Tier bölgesi. Çık yukarı lan çık. Birin yanına düştü baba. otuz üç olması lazım. İyi. Ee, otuzda üç yüz T L'miz var ama otuz ikide iki yüz. otuz, otuz üçte pardon. Güzel oldu. Ee, Orphans'a devam ediyoruz. Aşağıdan yukarı çıktık. Yukarıdan aşağı ivme yapıyoruz şimdi. İstatistik ve algoritmaya göre. Yani sıfır attı otuz iki, on komşuya geçtim. Yani tam karşı tepeye, tier'e, zero'dan tier'e. Şimdi bir aşağı vites Orphans'ı aldım. Orphans'tayım ve büyük, e, alacağım. Ona basamadım. dört bin T L'yi yirmi beş otuz altı arasında veya büyüğe on dokuz otuz altıya yerleştirecektim. <clears throat> iki bin beş yüz T L'lik bir bahis aldım arkadaşlar. Inverse rulette'deyim. Siz de orada oynayın. Çok geri gelme. Aferin. Süper oldu. Algoritmamız süper süper süper. dokuz numaradan Orphans'tan yapıştırdık arkadaşlar. üçte üç yaptık. Harika oldu. Kasam iki katı oldu arkadaşlar. Oynadım, güvendiğim site bir win. Aşağıdaki linke lütfen üye olun. Hemen zaten şimdi yükledim. Tarihi de belirttim. Bugün pazartesi, saatimiz üç.